Evet, bugünlerde yüksek ateş, boğaz ağrısı ve öksürüğe dikkat etmemiz gerekiyor. Havaların soğumasıyla mevsimsel grip ve soğuk algınlığı vakalarında artışlar görülmeye başlandı. Özellikle çocuklarda etkili olan influenza grip virüsüne karşı uzmanlar uyarıyor.
Abi mi oldun? Ha? Abi mi oldun?
Havaların soğumasıyla mevsimsel grip ve soğuk algınlığı vakalarında artışlar görülmeye başladı. Özellikle kapalı ortamlarda bulaş riskinin çok kolay olması nedeniyle çocukların en sık karşılaştığı hastalıkların başında influenza, grip ve soğuk algınlığı vakaları geliyor.
Geniz eti var demişler. Heh, yani bu onunla alakalıdır. Muhtemelen
Çocukların okulda ya da dışarıda bir araya gelmesi ve yakın temas halinde olmasının grip dahil solunum yolu enfeksiyonlarının artmasına yol açtığını belirten Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Ülker Yiğit Aksoy, anne babaları uyardı.
İnfluenza bizim her yıl gördüğümüz Ekim ayında başlayıp Nisan'a kadar azalarak devam eden ama özellikle Kasım, Aralık ve Ocak aylarında pik yapan bir virüs enfeksiyonudur. Çocuklarda erişkinlere göre daha ağır seyredebilir. Özellikle de iki yaş altı çocuklarda daha ağır seyreder ki yaş ne kadar küçüldükçe daha ciddi seyretme olasılığı daha da artar.
İnfluenza'nın çocuklarda erişkinlere göre daha ağır seyredebildiğinin altını çizen uzman Doktor Aksoy, hastalığın belirtileri hakkında bilgi verdi.
İnfluenza'nın en belirgin özelliği kırk kırk bir dereceyi bulan yüksek ateş ve ateşe eşlik eden boğaz ağrısı, karın ağrısı, kas ağrısı, halsizlik, öksürükler olabilir.
Çocuklarda erken tanının önemine de değinen Aksoy, influenza'nın tedavi edilmezse ciddi ve kronik hastalıklara yol açabileceğini ifade etti.
Erken dönemde çocuk hekimine başvurmak çok önemlidir. Çünkü özellikle ilk yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde eğer tanı alınır ve uygun tedavi başlanırsa istemediğimiz etkilere dönmeden süreç daha kolay aşılabilmektedir. Bunların başında kulak iltihapları, menenjitler ve zatürre gibi durumlara dönebiliyor. O yüzden erken tanınıp tedavinin erken başlanması oldukça değerlidir.